Okey, Berli de kabulüm. Karşıya bakacağım.
Solda ses var.
Enemies ahead!
Bot gibi hareketler yapıyor ama güvenemiyorum.
Bizi bırakmış buraya, mermileri de yok. Okul dolu. Okulda çok adam var.
Allah Allah.
İki tane. Bir bak bir tane Toros var ya. Kardeş sen bak Allah sinirlenmeyeceğim ya. Değmezsin.
<laughs> Oğlum adam, adam, adam görüyorsun sandım, ne bileyim ben.
altı x'in oyna bak.
Oo, iki tane fişek var.
Ya o çok uzak. Şimdi çıktı bahçede bak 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 bak.
Enemies ahead!
Ay da duracak yeri mi buldun ya? yedi.
dört, üç, iki, bir. Kite bastı. dört, üç. Bustu da bastı.
Arkadaşlarına haber verdi ve arkadaşı geldi, bayıldı.
Ferhat.
Ay mı yazıyordu sonunda?
Ay. Ferhat.
Kardeşim diyor, bunlar oyuncu galiba. Beni niye çağırıyorsun böyle yerlere diyor. Şu an Ferhat aylıyor.
Ay. Bu şimdi geçer.
Oo, oyuncular galiba.
Oradan çapraz koşacak o zaman.
Şaka maka güzel yol yaptı ha. Nereden sıkıyor?
Köşeden pik, köşeden pikliyor. Duvarın köşesinden. Bir. İkincisi de şu arkada.
Enemies ahead!
Bende iki x var. Oyna. Ben arkaya bakıyorum.
Ha, buraya geçti la biri.
Enemies ahead!
Pikle oradan kardeşim. Umut.
Solda bir tane daha pikliyordu. O solu göremedim. Benim kaskımı aldılar.
Nasıl ya?
Kulağımın yanından mermiler geçiyor sadece. Aha. Kardeşim ay milimle hayatını kurtardım.
Gördün mü soldakini?
Yok ben hala şu basket sahasındakini.
Ha, futbol potası var.
Ferhat.
Berat. Ay.
Ay. Ay. Şu sol var ya sol. Sola fitil oldum görünmüyor.
Hı.
Ha en üst kat galiba. Yo.
Şurada.
Ben de orada birini gördüm ama o,
Enemies ahead!
Buranın solu.
o, o gezerken sana ateş ediyordu.
Oranın solu. Son kitimi basayım da sonra bandaj kullanırım. Alttan bir kask alıp geleyim ya. Sen de burada takıl ha. Dikkat et.
Hı.
Oley. Oley.
İşte buydu.
Ay Serhat ay. Bunlar ay kardeşler. <laughs> O- Tay Serhat ay Ferhat ay.
Evet kafayı yiyorlar şu an. <laughs> Abi çok iyi ya.
Ay.
Ay.
Kask yok ay.
Ferhat ay bir daha iyiydi ama ölmez herhalde. Ay öldü.
Öldü lan.
<laughs> Ferhat ay.
Ay. <laughs> Kask yok. Umut ay.
Ferhat'tan al diyeceğim de o ayda da yok.
Serhat ay. Umut Ay ile Serhat ay kaldı.
<laughs>
Kask yok oğlum.
Ya gel vereyim ya.
Ay.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu, piklemiyorlar mı?
Tuba diyor ay kurşun geldi Ferhat'a.
Hı.
Fikremiyorlar.
Utanmıyorsunuz mu lan Ferhat abinin mektubunu okumaya?
<laughs>
<laughs>
Aynen tabii hatırladım.
Ay. M dört arkası lazım mı?
M dört arkası lazım değil. Ha sadece bunlar galiba arkadan dışarıya <laughs> falan çıktı.
Zırh var ya.
Aileye aileye gelecekler şimdi.
Ay. Oğlum niye bana sıkıyorlar sadece?
Bilmiyorum. Nereden sıkıyor ki sana? Havuzun oradan herhalde. Bana açısı yok. Aha bana da sıktı.
Ay.
Ay kardeşler taktik değiştirdi.
Hayır, iki x'im olmasa bir nebze de.
Kardeşim nereden sıktığını bir göster ki ben de sana sıkayım. Şu an bak gaza geliyor.
Bir, biraz sağa gidersen göreceksin. Biraz gel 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 böyle gel böyle topla böyle.
Ay.
Hani al işte.
Havuzda mı acaba? Havuz. Aa, arabayı aldılar. Ay. Smoke atıp arabayı aldılar.
Üf. Nereye gittiler? Bizi basacaklar mı acaba?
Ay. Ay bin gel bin gel.
Oha!
Enemies ahead!
Oğlum kaçtılar.
Ay.
Aa çatı mı var? Okul çatı, okul çatı. Dur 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 okul çatı. Ya da bas bir şey yap. Ama güzel basmamız lazım. Evet alt kat da var. Alt kat da var. Burada da adam var. Ç- çatıda da adam var.
Enemies ahead!
Ay öldük mü?
Ay galiba.
Ay. Oğlum Ferhat'ı lootlamaya gelmiştim ben ya. Görüş vardır diye.
Oğlum bunlar puslu galiba ha.
Gel gel. Beraber oynayalım hadi.
Aylar, ayların arkadaşı olabilir bunlar. <laughs>
Ay. Bir tane de boost içeyim de.
Aha alan geldi. Kardeş geçebilir miyim mümkünse?
Kardeş bir tane içeyim ben. Önden benim gitmem lazım.
Hmm.
Ay. Buradan da biraz mermi alayım. Ay. Motor burada hala.
Ben şurada biraz şu- şunu lootlayayım bakayım. Bu Ferhat'tı galiba bakayım. Ay Ferhat.
Look. Var mı bir şeyler?
Adam merdiven altındaydı diyor.
Ha? Merdiven altı.
Aha. Sadi burada. Harbi mi? Sadi gel bakalım.
Nereye ya?
Merdivenin altına bakalım. Aha. Abi teşkilat mısınız ya?
Silahlara bak. Bir tane eğilmedim bile ya.
<laughs> Yukarıda ne yapacağım, bir şey yokmuş.
Ferhat nerede?
Bellisi varmış.
Görüş de mi yok?
<laughs> Yok. Vallahi görmedim ya.
Ay. Bir tane daha içeyim.
Ay öldü. <laughs> Ay. Sadi artık gitmemiz lazım. Kastı.
Nereye kastı?
Bura.
Oraya niye kastı?
Ne bileyim abi.
Ne bileyim ya. Vallahi kastı. Ama öbür taraf.
Of.
Ananı avradını yanlış <laughs> kapıya gitti.
<laughs> Ev tarafından mı sıktı o?
Evin orada gördün mü? Üç kişiler, üç kişi yok. Üç tane kafa görüyorum. Biri koşuyor, biri köşede, biri de şey evin orada bak.
Gördüm. Kapıyı kırsınlar ya. Lan ben bunu spreyle alsam mı ya? Çok lamba koşuyordu da. Aha pikliyor lan oradan.
Ay.
Dur bakayım. Ha kır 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 kapıyı, tamam.
Kardeş.
Piklemiyor.
Direkt yarı canımı aldılar. Aha, Samira bir gamer. Bir tane daha alırsan. Da evin içinde vardı.
Görmüyorum ki piklediği yer.
Ne yere aldın sen?
Evin köşesini. Ç- çililiydi.
Hangi? Sarı mı?
Çililiydi.
Şurada bir tane olması lazım.
Yok onu almadım ben.
Enemies ahead!
Arka iki, iki katlıdakini aldım.
Onu almadıysan sıkıntı yaşarız burada. Hocam arkamız sınırını.
Aha oradan pikliyor. Ay çok az sıyırdı be. Ay. Bu galiba kalacak bende ha.
Arkadan iki araba geliyor. Beni ezecekler. Çık çık çık. <laughs> Tarıyoruz mu geçerken? Ya da taramayalım.
Onlar orada kapışmaya başladı zaten.
Oha. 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 Oha.
Oğlum ateş etmeyin, kasıyor lan. O boş lan o araba.
Dur dur.
Sağda ortalık karıştı. Düzen bozuldu.
Düzen bozuldu.
<laughs>
Yetiş ya. on tane smoke ne yapacaksam atayım biraz dur. Nereye vurdun?
Bitti. Burada bir kişi kalmıştı.
Enemies ahead!
Oğlum bu nasıl arabalar, ne olmuş ya benim Augum iki x'im. Aha.
Oğlum niye oraya attın lan?
Kanka.
Aha arka. Sana mı?
Arka. Hayır. Ama oraya gelecek bu tarafa. Aha. Oraya.
Bomba.
Bombayı kim attı? Kanka. Çok kötü kaldık. Sen geç ya. İçeri geç. Sen içeri geç.
<laughs>
Sen. Sen savunmasız kalma dur.
O ne?
Oğlum sağda savaş var. Oğlum ne oldu lan? Nerede kaldık kardeş?
Sade bu yakın M iki yüz kırk dokuzluyu kaybetme ha. Dikkat et yani. Direkt Z yap yere orada.
Tamam öldü öldü. Bak öldü bak.
Öldü mü?
Sese bak. Sesi dinle. Aa diye ölecek bak. Dinle. Dinle. Hadi be. Smoke bitmeye yakın söyle de.
Karşıya verdi.
Önemli değil o ya. Bir boost içeyim de koşarız. Arkamızdakiler alanları öldüler.
Ay kanka buranın smoke bitmiş. Niye söylemiyorsun?
Ben yola atmıştım ya.
<laughs> Mal gibi açıktayım.
Öyle pikleme. Yanarsın genco. Head yedi.
Bak sağ arkadaki. Aha.
A V M mi? Geçiyoruz mu karşıya?
Geçiyoruz.
Arka ne oldu? Uyyy.
Oyuncu galiba. Bir kişi daha var. İçeride. Ama bu içeri...
Aha bu ne lan?
Dur dur. Tamam. Dur dur dur.
dört beş altı. dörde iki miyiz? Neyiz şimdi biz?
Evet.
Bir kişi evin dışındaydı orada. Bizi bizi bize yakın.
Ne smoke attım bugün ya. E, şu... Aha vallahi içeri girdim.
Hadi be.
Dur bakayım. İşaret fişeği dört x kar doksan sekiz. Dur bakayım bir dakika ben şuradan bir.
<laughs> İyi misin?
Merhaba. <laughs> Bir şey lazım mı? Ama benim dur reload yapmam lazım.
Yeah. üç x var mı?
Yok. Şimdi bir oyunu açmam lazım seni. Hala iki tane smoke'um var.
Şu an kimse göstermiyor sadece. Sağa doğru bence biri açılıyor. Bak dikkat et. Bravo kardeşim alanları. Sadi.
Sadi madi yok. Sadi madi yok. Sus. Geliyor bir tane.
<clears throat>
Nak geliyor. Nak geliyor.
Ben sağdan yiyecekmişiz gibi hissediyorum ama.
Gelmiyor. Evet evet.
Enemies ahead!
Evet evet. Bitir onu. <laughs> Ya sen oyuncusun galiba. Bak şimdi. Son iki smoke.
<laughs> Oğlum kaç tane smoke vardı lan sende?
on tane varmış ya.
Boost'unu <laughs> boost'unu fulle.
F'ye fazla basmış.
Şu ağaçlara geçelim en azından.
F tuşuna fazla bas.
Bunlar hiç göstermiyor. Oo, smoke momak atıyorlar sadece.
Bak bak. Ben attım. İkisini de ben attım.
Oraya.
Evet. Ben soldakini bilmiyorum da duvar dibine oynayacak biri. Duvar dibine yatacak. Tamam mı? Ben salağım.
Solu gördüm.
Burası da... Lan ben gidiyorum oğlum.
Yok, yok ilerle zaten ya. Ben ağaçtan ilerleyelim anlamında dedim. Aha sağda.
Şu kapıyı kim açtı ya? Sen eve girebilirsin.
Yok.
Tamam tamam bırak onu bırak onu. Korkuttun mu?
Yo yedi.
Kanka. İptale bas.
Sen bayılmasan onu alırdım ya. Yok yok şu an gelmiyor.
Ben
Aa şimdi geliyor. Bomba atıyor. Kaç buradan.
nerede?
O tarafa bomba attı işte.
Yok yok atmamıştır yok.
Atamamış ki Kamil. Ay. Aa çilili. Öyle bakma yanarsın genco.
Çiliği galiba.
Aldık mı? Bir üst, üst, üst kat çili kaldı sadece.
Ay bombam yok ya. Ben şarjörü değiştiriyorum. Lan alt kattan yukarı çıkıyor. Gitme gitme. Kanka alan bizde. Dur çıksınlar da şuradan tarayak.
Allah atladı. Helal.
Kanka ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Arka camdan atlayıp yere yattı uzandı.
<laughs>
Ben de görmedim. Sıkıcı başladı başladı ama. Sıkıcıydı böyle.
Aynen. Aylardan sonra bütün işler değişti.